Dedemin otuz üçlük tespitten iki çıkardım. iki gündür otuz bir çekiyor. Bunlar işte. O ibneler bunlar işte. Gördünüz mü? Şu an tam oldu. O ibneler bunlar. Bunlar. Bunlar vatan haini. Bunlar şerefsiz.
Kameraya bir hareket yap.
Fantezi dünyam rengarenk <laughs> falan filan. Adam kafayı yeşile boyatmış amına koyayım. Ağzında altı tane ızma. A V M'de böyle X-ray'den geçse canlı bomba diyor. Öter amına kodumu. Ayağına tight giymiş. Tight giymiş ayağını. Lan tight lan tight amına koyayım. Yani o tight götünün arasına kaçmış ya. Yani elinde de tespih amına koyayım. Ben TikTok'un kralıyım. Sen var ya. Ha geçiyor amına koyayım. Alıyor böyle kafa amına koyayım pes pembe çek. Şş, bana var ya şimdi hepinizi dans ettireceğim. Vay lele vay lele vay lele. Sektirin lan amına koyayım. Kime neye dans ettiriyorsunuz lan siz amına kodumu? Sikik evindeki papağan ciddiye almaz seni ya. Amına koyayım çekiyor kafayı yeşile boyatıyor falan. Şimdi var ya hepinizi dans ettireceğim. Düştüm mahpustan. Ah sektirin lan oradan amına koyayım. Ya amca nereden bilsin amına koyayım. Bomba zannedip karakola götürür onu ya.
Bir şey rica edeceğim. Gözünü kapatacaksın. Tamam mı? Sonra ben eline bir şey vereceğim. Ondan sonra sen böyle dokunarak ne olduğunu tahmin etmeye çalışacaksın.
Bir şey verme benim elime kardeşim.
Bir şey vermeyeceğim. Ya o bekarsan çok daha
<laughs> Ne bu? Akım yapamayanlara mı gelsin bu hareket?
Çek lan amına koyduğumun gözü. Çek! Çek! Seni buna maruz bırakanın da içine tüküreyim. Oraya! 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 Amına koyayım. Oo! Amına koyayım. Of!
Allah'ım nazarlardan saklasın.
Of! Sen ne yaptın ya sen? Alakaya maydanoz gel bize bazı bazı. Ben annemi özledim yaşasın yirmi üç Nisan.
Yok abi.
Gri lan bu.
Emrah koş. Ananı sikiyorlar.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Oğlum.
Adam, adam.
Emrah koş. Ananı sikiyorlar.
<laughs> Çok iyi ya. İrfan Allah rahmet eylesin, çok komik adamdı. Nur içinde yatsın. Yani bir küfürü bu kadar iyi söyleyebilen bir adam. Dikkat!